Herkese selam, İnfaza devam arkadaşlar. Bugün SmackDown'da arkadaşlar merdiven maçındayız. E, yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar merdiven maçını bilmeyenler için hemen kısaca bir özet geçeyim. Arkadaşlar merdiven maçında ya Money in the Bank oluyor tepede arkadaşlar ya da e, asıl olarak kemer oluyor. Biz kemer koyacağız arkadaşlar birazdan. Mer- merdivene tırmanıp asıl olan kemeri alan takım kazanıyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Size öyle göstereyim. İstersen bir de, de bir kemeri seçelim efendim.
Maalesef. Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar yine siz de kemer seçelim dedik ve bizim kemerimiz varmış. Aslında biz kemerimizi korumaya mı çalışsak?
Aynen, biz kemerimizi korumaya çalışalım.
Aynen, bence de.
Devam ki. Maça başlıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar, giriyoruz efendim tekrardan.
Geçelim.
Güzel bir şekilde. Arkadaşlar hasımlarımızı aldık. Geçen videodaki hasımlar. Biliyorsunuz bunlar bizim hasımlardı. Big E ile Kofi Kingston.
Aynen.
Ya aynen yine arkadaşlar bunlar gelmişler efendim.
Karşıda iki tane davar var. İki kardeş.
Bizi şey yapmaya çalışıyorlar. Kemerimizi alacaklar güya arkadaşlar.
Bir alırlardı ya.
Arkadaşlar aynen bir alırlar da. Arkadaşlar bundan sonra da bir tane e, table tag çekmeyi düşünüyoruz. Yani masa maçı arkadaşlar. Onda da masayı kıran kazanıyor arkadaşlar rakibinin kafasında falan filan. O da ayrı bir maç. O ayrı bir kafada bir maç arkadaşlar o. Onu da biraz...
Ben o ladder tag'ı oynayamadığım için arkadaşlar. Table tag'ı pardon. Oynayamadığım için, biraz onun özürlüsü olduğum için çok sevmiyorum ama sizin için her şeyi yapmaya değer arkadaşlar diyoruz ve maça başlıyoruz
Aynen.
Bell rings and Victor is in the house, the
arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar şu an girdik maç efendim.
scalpel ready to slice and
Gel bakayım.
Adamın omzuna bacağımı soktum lan.
dice his way to victory if he can.
Bak şu Big E'nin şu hareketi de bir acayip hareket.
And I can't help but get the feeling that this is gonna be one of those matches
Bu Great Khali'den çalınma arkadaşlar. Great Khali'den.
Aynen.
people will be talking about
Onu...
Great Khali bu ara... Abi ben ne yapıyorum?
for a long time to come.
Arkadaşlar Arda <laughs> Kofi Kingston reis ya.
Bu nasıl bir hareket ama? Oğlum Kofi Kingston ya.
Big E abim düzgün dur bakalım.
Check out Big E's offense.
Şöyle dur abicim.
Whoa, look out.
Arkadaşlar bu arada size bir hikayeden bahsetmek istiyorum.
Big E showing some expert
Kafanızı ağrıtmıyorumdur ama
Bak reverse dedim.
prowess here.
arkadaşlar benim abim normalde abim var.
Guys, I want to discuss Victor for a moment.
SmackDown'u hiç sevmez.
So tell us, though,
Oh.
Sadece Jeff the Killer ve Kofi Kingston'ı sever.
wise one, what's he got to do to win here tonight?
Neden bilmiyorum ama.
<laughs> Kimle kimi?
To be honest, I don't think the magnitude of this match has sunk in yet.
Jeff, Jeff the, Jeff the Killer diyorum yani.
And it probably won't until it's over.
Oğlum Allah
<laughs>
Until somebody climbs that ladder and grabs the gold.
Allah. Kafamız neydi o adamın adı ya? Unuttum.
Şey mi? Jeff Hardy mi? Jeff Hardy.
Uyuşturucu Jeff Hardy aynen. Jeff the Killer diyorum arkadaşlar.
This is some great offense by Kofi Kingston.
Lan ben de diyorum ne oluyor?
Jeff Hardy ve Kofi Kingston'ı acayip seviyor.
Slender, Slenderman'i çok seviyor arkadaşlar abisi.
Konnor hurting a little here, but he certainly comes into this championship match with a ton of momentum.
<laughs> Şöyle bir arkadaşlar şimdi birazdan merdiveni kuracağız. Şu davarları biraz bir dövmek lazım bak. Reverse yapma lan. Ben sana kalk dedim lan. Yat lan aşağı.
And a big boot with
Eyvallah.
Oğlum ben de düştüm.
authority.
Benim bacağım kırıldı kanka atladım ben.
Kanka.
Atladım da kaldım.
Konnor is a scary-looking individual, and it's terrifying just
Evet arkadaşlar Arda şu an Victor'u oradan oraya atıyor. Şunu ben de arkadaşlar içeri koyayım. Victor.
Dur kalk lan!
watching him walk to the ring.
Bu benim görüşüm Connor mıydı?
But to see what Konnor does to his opponent, that's just plain
Kanka senin de şunun kanırdı.
Fakat
Bunun büyük abisi.
disturbing.
sizin lan. Allah.
Ben şuradan hemen bir atlama.
Reverse yedik lan. Arkadaşlar öldü.
He's going for it all.
Aa merdiveni de aşağı attık. Güzel oldu bu. Yoksa arkadaşlar sıkıntıydı.
Bir gece olsun.
Great offense by Kofi Kingston.
Abi.
Arkadaşlar.
Kanka geliyorum.
A high-risk maneuver in the works from that top
Kanka ben size şu an durduk arkadaşlar öyle bir adam da bize bir şey yapmıyor sağ olsun.
Ya şerefsiz
turnbuckle.
Şöyle, şöyle ben bir tane vurayım bir ya.
insan evladı. Hayırdır?
Vuramadık.
Oğlum adam bug'a girmiş lan.
Adam arkadaşlar hayata küstü.
Here we go, back inside the ring.
Hayatta bağlantısı koptu şu an.
Benim adım Bomba, soyadım ölüm lan.
Arkadaşlar şunu bir içeri gözünüzü buraya kurmayacağız.
Arkadaşlar önceki Extreme Rules maçında hakemle Triple H ve Shawn Michaels'a tek attığım
This man from the wasteland is certainly an
Aynen aynen arada yargı
doğrudur.
One of the things that's most disturbing about Konnor is that there's no
dağıtıyor. Abi sen biz sana lan oha sana vuruyor.
Oğlum.
Lan bıraksana onu gerizekalı sen kimsin lan?
telling when he'll stop an attack once he's launched it.
Bıraksana onu.
Konnor wants to decimate his opponents.
Şu Victor abim sen mal mısın?
It's as simple and straightforward as that.
Oğlum adam bana havada şey çekti lan.
Şundan
And the way that that'll be achieved is through vicious.
Düş abim düş lan mi? Arkadaşlar Big E delirdi.
Conor hayırdır kardeşim.
Big E delirdi. Victor da öldü.
Oğlum ben
He is a one-man gang in there.
hayırdır koçum.
Arkadaşlar ben şu merdivenle bir şu Conor bizim Arda'ya vurmuştu.
Look at this. Kofi Kingston with the offense.
Lan sen sen kimsin lan?
Kanka benim signature'ım çıktı.
Oh, and the ladder finds the mark.
Güzel.
Gonna be tough to dodge back from that one.
Buna sen istiyorsan bir signature yap kanka.
Oğlum benim signature çıkmadı lan.
Hani çıktı diye oğlum.
Kofi Kingston looks stunned by that.
Enerjiden midir nedir arkadaş?
The Tornado Tag Team atmosphere appears to be getting the
Yat aşağı diyor Big E. Gitti arkadaşlar, öldü. Öldü o.
Kanka benim kemerler nerede lan?
best of him here.
Bu kemerleri göremiyorum.
And knowing him the way I do, I'm willing to bet he thought he was going to get through this match unscathed.
Heh, göstereyim hemen. Ama bu arkadaşlar Victor şimdi bizi alttan vuracak ya. Geliyor bak yine.
But that obviously is not the case here.
Şöyle arkadaşlar bakın, almak bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın kemeri gördük sonunda. Arkadaşlar bu gelecek bizi birazdan indirecek bunlar.
Lan oğlum hayırdır lan?
Arkadaşlar durun.
Now back to the ring.
Lan oğlum hayırdır lan?
Arkadaşlar şöyle hareket ettirebiliyorsunuz ama öyle hareket ettirmek bence mantıksız.
After a move like that,
Şöyle bak. Bak vuruyor bak
Victor hayırdır kardeşim?
he's gonna need a chiropractor in his near future.
bana hani. Şöyle güzel. Arkadaşlar bitecek. Bitti bitecek maç. Şunları arkadaşlar Arda tut kanka sen. Bitiyor maç arkadaşlar. Kolay bir şekilde kazanacağız gibi.
And there's a chop. Knocked off his feet. Now that's a
Lan hadi lan.
Conor hayırdır?
takedown.
Arkadaşlar heyecandan sokamıyoruz ya.
Knocked him right off his
Şöyle
Oğlum hayırdır lan?
feet. Yeah, no kidding.
efendim şöyle şunu bir soka, sokarsak güzel.
Connects with a counter.
İki kaldı arkadaşlar. Maç bitti bitecek ama sokamıyorum. Heh, güzel bir şekilde.
Look out, there he goes. Knocked right off his feet.
Hadi ve arkadaşlar aldık bitti.
Ve maç bitti arkadaşlar. Çok basitti çok.
Aynen arkadaşlar. Yani iki dakikada maçı bitirdik. Kemer maçı kısaca bu şekilde arkadaşlar.
O adam ağlıyor lan.
<laughs> Hakikaten ha. Ağlayacaksanız oynamayalım kardeşim yani, bu ne böyle. Güzel bir şekilde arkadaşlar kemerimizi alıyoruz. Bizim bizim olan kemer zaten arkadaşlar bizim de. Hala bizim. Sıkıntı yok. Güzel bir şey.
Koruduk.
Aynen koruduk güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar table tag'ı gösterelim. İnşallah orada kazanırız efendim. Güzel bir video olur.
Aynen arkadaşlar. Devam ki.
Evet. Arkadaşlar şimdi orada aslında bir Undertaker Kane akabilir.
Aynen.
On, aynen çifte chokeslam bir çekersek arkadaşlar onu size güzel olur.
Chokeslam.
Hatta onu gösterelim yapabilirsek.
Kanka ben şey gördüm. Masayı yakıyor adamlar.
Ha aynen lan, doğru doğru bak hakikaten onu da gösterelim arkadaşlar. Masa yak masa yanıyor.
Yapabilirsek yapalım yani.
Ha onu da yapalım arkadaşlar. Aynen bakın masa yanıyor.
Table taktı değil mi kanka?
Aynen.
Basalım.
Şunu ben bir onaylayayım.
Undertaker Kane akar. Kanka eski Kane'i mi alayım, yeni Kane'i mi alayım?
Aynen.
Bence bu sefer yeni Kane'i mi alsak? Yenileri mi alsak?
Ben de yeni Undertaker alayım o zaman.
Aynen, ben de yeni Kane alayım.
Dur ben hemen Undertaker alayım şunu arkadaşlar.
Sen yeni Kane'den ve eski Kane'den. Kanka corporate olanı mı alayım, maskesi olanı? Yoksa bunu mu alayım? Bir kere bunu alayım ya.
Kar Aynen bunu al bakalım ya, bu iyi iyi. Arkadaşlar karşımıza kimi versek kanka biz? Karşımıza da şöyle kimi versek hacı? Ne diyorsun?
Kanka aslında Triple H ve Big Show olabilir.
Bak kanka ama Triple H yok ya. Tri- Big Show olabilir de Triple H bence Triple Ha.
Big Show şey mi yapsak? Chris Jericho.
Bak o da olabilir. Aynen onu yapabiliriz bak.
Bence onu yapalım kanka. Çünkü eski dostlar ve çok düşünmeye gerek yok.
Aynen. J- Aynen. Jerry Show. Şöyle hemen şuradan da bak Randy Orton verdi bunun yanına da biz tabii onu almayacağız.
Aynen.
Biz Chris Jericho'yu alacağız. Reis'i satamayız. Şimdi efendim. Pardon C D o ya. Ulan. Heh şuradan güzel bir şekilde bulalım arkadaşlar. Onu bulduk efendim. Bunu da bulduk.
Kanka kemer koyacağız mı?
Arkadaşlar overall'lar.
Kemer koymaya gerek yok çünkü kemerleri yok ya.
Belki de aynen aynen. Gere, gerek yok ya zaten.
Aynen.
Bence de.
Arkadaşlar start maç diyoruz. İsterseniz başlıyoruz.
Aynen direkt geçelim.
Devam ki.
iki bin on altı Raw'da oynuyoruz.
Aynen, güzel bir maç yapacağız arkadaşlar, bakalım inşallah. Overall'lar neredeyse eşit arkadaşlar, hani çok şey de değil.
Aynen. Bir Undertaker biraz daha güçlü.
Aynen, Undertaker biraz daha güçlü arkadaşlar, normal.
Kane de gücü gittikçe düşüyor ya. Ben de Kane'e o yüzden üzülüyorum kanka ya.
Aynen, Kane eskiden arkadaşlar, eski Kane falan filan bayağı iyiydi ya.
Aa, Chris Jericho'nun yakasında haç var. Kabul edemeyiz böyle bir maç.
Arkadaşlar kapatıyoruz videoyu.
Kapat kapat.
Oyunu şikayet edeceğiz arkadaşlar. Biraz oyunu siliyoruz. Böyle gavurlarla mücadele edeceğiz ya. Gelin bakalım oğlum.
And
Hayırdır kardeşlerim?
Abim ya şu anda değil ki şöyle uçmasa arkadaşlar.
guys, we're ready to get this match started.
Bir vursa eliyle Kane gibi çok iyi olacak da.
And this is one of those matches where it's hard to believe
Şunu
Aynen.
we get
abicim.
Oğlum bu Kane var ya
paid for this. Well,
Hı.
kanka bir tekme atıyor, adamın iplağını kesiyor ya.
actually, it's hard to believe Saxton gets paid for anything.
Ha aynen. Geçenki videoda ikimiz de bir tekme attıydık.
The last time I heard San Antonio this loud was when we were last here
Efsaneydi o da ya.
Big Show'un da
for the
Kardeşim.
tam kafa
Royal
Rever-
kanalmalık da. Eks Ananı oğlum, adamın
Rumble.
<laughs>
kafaya bir tekme atmışım.
Reverse dedik. Bir de Kane arkadaşlar kafası kanasa bile hani belli de olmuyor zaten, maske sağ olsun. Abicim o kadar da değil diyor Undertaker.
Kanka ben de gidiyorum.
Bir tane vurursun diyor. İkinciyi vuramazsın diyor.
Diving into his bag of acrobatic
Big Show abi sen de düzgün
Aha, too fast.
tricks.
tuttun mu?
Too fast olmadı.
Let's touch on Kane a bit. What do you expect his
Helal kanka.
Arkadaşlar Big Show'u
Beni yara almadan kurtardığın için sana teşekkür ederim.
approach to be here? There's nothing like tornado
Allah dur.
Oğlum
Eyvallah kardeşim.
tag team
ben ne yapıyorum lan?
Chris Jericho'ya bir tane atarsak güzel olacak.
action. This is when you really know how
Ben vurdum mu?
Vur.
Vuramadım.
close you and your partner are. You're watching out for yourself and them the
Arkadaşlar Arda yine dosta korku düşmanı huzur veriyor her videoda olduğu gibi.
Ben
entire match.
Dur.
ona bak hareket yapıyorum, gördün mü?
Heh.
He enters this contest on a
Eyvallah eyvallah.
Böyle hareket yapacaksın adama.
team that looks ready for victory.
Arkadaşlar öldük ya Undertaker. Heh, şöyle kalkıyor arkadaşlar Undertaker, o iyi oluyor baya.
But it appears to me like the opposition has different ideas.
Heh, masayı da gösterelim mi?
Get ready for a heck of a match here.
Kanka ben ne yapıyorum lan Big Show'a? Hayvan gibi davar gibi adam.
Big Show.
Big Show'un üstüne atlayayım mı? Ayı ayının üstüne atlıyor.
Atla atla. Aynen. Arkadaşlar şimdi bakın şöyle arkadaşlar vurabiliyoruz. Hani masayı da vurursak da arkadaşlar masa
The dawn of the dead man began on a cold
Atladım.
kırılasıya kadar iş yolu var bunun.
November night at the nineteen ninety Survivor Series.
Hatta şöyle göster. Chris Jericho gel abi bakın bir. Gel abi. Gel abi.
The Undertaker was the
Aa, benim
Şunun kafaya bir tane.
mystery partner of Ted
belim kırıldı lan.
Allah. Kaçtı
DiBiase's
Chris Jericho hayırdır kardeşim?
arkadaşlar bu Chris.
million-dollar team.
Oğlum.
Ya Chris Jericho illa ben mi geleyim kardeşim ha?
Entertainment changed forever that night. And
Bize gücün yetmedi
Oh be.
he's at it again, just making his
mi lan? Tek kişiyiz burada.
Şunu kafaya atlatın. Arkadaşlar Undertaker kafa uçan kafa atıyor ya.
presence felt there.
Adam reis ya. Şunu arkadaşlar bakın şimdi.
Ya oğlum ben adama vuramıyorum.
Allah Big Show
And
Ha şimdi vurabiliyorum.
kardeş. Bak arkadaşlar görüyorsunuz e, onların isimlerinin altında şu an ikisini birden vurduğum için az önce masa şeyi çıkıyor.
that table can shorten careers, Michael. Another direct hit. I like it. Stick with what works.
Aynen arkadaşlar, Chris Jericho, Chris Jericho da şu anda var diyorum böyle.
Ah be, bunlar elimizden almasaydı iyiydi. Undertaker diyor, sen kimsin diyor.
Big Show starting to hobble.
Onun elinden alan alan arkadaşlar.
You have to wonder how much more he has to give here in this tornado tag team match.
O Undertaker ne yaptı arkadaşlar öyle ya, koçbaşı gibi.
This match certainly isn't trending in the
Kanka acaba
Şimdi bunun masayı bir kurayım ben bence.
right direction for him. He's gonna need a
kur bence. Kanka ben sana bir
Dur dur hatta.
change in momentum
sorabilir miyim?
Ha sor kanka.
and fast.
Şu Raw şey yazıyor ya kanka.
Ha.
Acaba onun üstünde kırsak o da table sayılıyor mu?
Corey, since that night at Survivor Series, we've witnessed decades of destruction at the hands of the most powerful entity in W W E, including the most incredible undefeated streak in
Bilmiyorum kanka hiç, onu da deneyebiliriz abi videoda. Arkadaşlar hatta ben şunu şuraya bir koyayım. Kurayım ya, bu böyle burada şu, arkadaşlar kenara kuracağım.
Senin signature çıkmış kanka.
sports, an unprecedented
Aynen lan, hızlı bir şekilde çık.
Devam ki.
twenty-one and oh at WrestleMania.
O zaman arkadaşlar aslında hiç buraya koy direkt.
During that streak, the Phenom defeated eleven former world champions.
Buraya kur, buraya kur abi. Undertaker arkadaşlar şu an Nesnevi'den ders aldım yapıyor.
<laughs> Mesnevi'den ders
Rows of caskets, championships, and a Royal Rumble victory are
Chris Jericho hareketlere gel. Hareket.
Ya Chris Jericho ya.
part of the Undertaker's harrowing mystique.
Sen salak mısın Chris Jericho?
Abicim bizi bir
More than twenty years
Of çok kötü
bırak ya.
ago, The Undertaker learned
vurdu ha.
Senin var ya
his brother
Adamsın.
kafana kafana merdivene sokarım.
walked among the living.
Kalk abicim.
When the dead man combines his
Abi bardak aldı lan
Undertaker ölme abim.
powers with the monster Kane, they are known as the Brothers of Destruction.
Undertaker kakam. Eyvallah. Kanka onu şeye kursana, ben şuna bir joksam akabilir Chris Jericho'ya.
Nasıl koyacağım? Kanka ben
Kanka üstteki iki tuşa basınca koyması gerekiyor ama.
koymuyor lan.
Oh man, Kane is really feeling the pressure.
Ya ulan Big Show, ulan Big Show. Bir işimize taş koyma lan.
Şu Kardeşim.
And he Goes down hard. Yeah, and I
Düş aşağı.
A B Finisher gelmiş.
think he might have slipped a little too.
Güzel. İkimizin Undertaker, eyvallah Kane.
Çok tamam.
Eyvallah kardeşim.
Oğlum ben ne yapıyorum ya her videoda senin sana bir oynama durumları
<laughs>
Look at Kane.
falan.
It's his signature slam.
Arkadaşlar Arda her videoda artık.
Here's his chance
Şöyle bir
Ben bir onu bir kanka kursana bir masayı.
to win this. All that's left now is for
dur kuracağım da. Alamıyorum şu
Sen önce şu
Kane to finish
an.
bir ben şu bir şey al.
this.
Oğlum Undertaker aşağı inmiş herhalde, masayı alacaksın ya.
He doesn't want to do this outside the ring.
Abi alıver şunu be. Al abicim be.
Tamam.
Undertaker arkadaşlar niye almıyorum lan?
Bir şey iflah kesildiğine göre.
Şöyle alsana şunu. Arkadaşlar alamıyoruz masayı elimize şu an.
Hemen gidiyorum.
Masayı ben niye alamıyorum önce?
Now with a Russian leg sweep.
Ben mi alayım? Ya Chris Jericho düzgün dur.
L bir.
It's clothesline after clothesline.
Hı.
Kalk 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 kalk.
L bire basıyorum abi ama almıyor şu an masayı. Aa, aldı. Sen nasıl aldın lan? L bire mi bastın?
Ha, L bir, R bir.
E ben ben de basıyorum yarım saattir almıyor.
Oğlum ben de masayı koyamıyorum.
Allah Allah.
Aa koydum koydum koydum.
Birimiz alamıyor, birimiz kuramıyor.
Undertaker's not someone to sleep on.
Acayip. Ya Big Show.
Look at Big Show here.
Abicim.
Ya Big Show ya. İçimize taş koymasana kardeşim sen.
He misses on that one. Were his eyes even open?
Ecel Faruk.
The Undertaker is a force
Great Khali'ni çeksin.
Oha, Undertaker ne yapıyor lan?
within the ring.
Heh. Şunu bir alalım. Ben de finisher gelmiş ha. Bunu aslında iki, ben kanka kal, kuru sen.
He's still not moving, guys. He might be out, Cole.
Az önce kurduğum gibi.
Oğlum ya.
Big Show kalk dedim ben sana abicim.
Look at this.
Ben kurulmuyor.
He's going back to an old friend with that one.
Allah Allah. Ha.
Aa kurdum.
Tamam güzel.
Showing very few signs of life here.
Big Show. Big Show kafası kaldı lan.
Big Show.
Big Show kalk
Yeah, there's no
<laughs> Ka sen
bakayım.
way he comes back from this.
bunu atabilecek misin masaya?
Might as well ring the bell now.
Masaya doğru yollasan onu be.
Allah izin verirse.
Masaya doğru yolla kanka istiyorsan. Chris Jericho. Çık çıkmadı ya. Reverse'e çok hızlı bastım be.
He wants to do this in the ring.
Of.
Oh, boy, he is rolling.
Kötü oldu bizim için. Chris Jericho düzgündür abicim be.
Tamam ben de gidiyorum ha.
Here comes Chris Jericho. The Undertaker
Dur.
Helal kanka.
looking to bury another victim.
Bunu kurtar arkadaşlar kendimize. Atladım Chris Jericho'ya da.
He's taken off his feet.
Oğlum şu Big Show bana hareketler hareketler.
Big Show da var arada.
He can't afford to be horizontal at this point in the match,
Oğlum ikisi de comeback var lan.
Aynen ikisi de comeback yapmış ha.
Cole.
Big Show. Aslında ben bunu açacağım. Mezar taşı kırabiliyor muyum?
Oğlum iki tane finisher'ın geldi kanka.
Nobody home for that one.
O zaman birine bu Big Show yapmamak ayıp olur.
Kidding. There weren't even any lights on.
Ama Chris Jericho kalkma sakın. Big Show çabuk kalk. Big Show çabuk kalk. Ayı. Ayı kalkamıyor. Kalk lan. Arkadaşlar Big Show ayısı
Chris Jericho senin ben var ya. Senin ben a...
And it's The
kalkamıyor ya.
Şimdi küfür ettirteceğim senin
Undertaker, able to break
Hmm.
arkadaşların yanında.
free.
Sen hayırdır diyor Undertaker.
He's simply reminding him that he's here.
Chris Jericho çık git abi. O zaman arkadaşlar madem arkadaşını kurtardın sen bir finisher yedecek.
Oh, and he's still down, Byron. Things definitely. Oh, my, The Undertaker.
Kanka ben bunu finish çekeyim
But he's running on fumes.
Aa,
ya.
Oh, what a kick.
Undertaker'ın böyle bir finisher'ı varmış lan. Ben de yarısı basıyorum.
That's a good way to find yourself on the list of Jericho.
İki tane finisher çektim arkadaşlar. Şu ayaküstü.
Choke slam straight to hell.
Kanka keşke onu masaya mı çekeydik?
Masaya gelmedik ya daha.
This one is over.
Gelmedi mi? O zaman masayı ben şöyle bir... Bak. Undertaker abicim bir çıkın be.
Acaba yana mı kursak kanka masayı?
Aynen öyle yapacağım ben de şu an. Alabilirsem. Aha vurdun lan, güzel vurdun aslında. Aa, ne oluyor lan? Arkadaşlar Undertaker bir kriz geçirdi az önce.
He's inflicting some serious pain here.
Undertaker boş. Arka ikimiz de boş uçuyoruz.
Allah Allah ben uçuyorum ya.
Undertaker diyor.
Wow, can't believe
Irmağa gidiyorum ben yapıyorum ya.
Hayırdır sen diyor. Hayırdır diyor. Güzel. Şimdi bunu bir bence kenara bir kuralım. A- almıyoruz ya.
he doesn't appear to be in a hurry to get up here.
Al lan masayı Under, Under baba.
I just don't think he has it in him anymore.
Masayı alır mısın kardeşim? Under Reis sen. Allah Allah.
Kardeşim o öyle olmaz.
Ne eyvallah eyvallah. Kur kanka madem. Şu sakatı oraya yollayalım biz. Kalk abicim bakayım. Chris Jericho.
That misses The mark.
Chris Jericho kalk
That wasn't even close, Michael.
Lan sen kimsin?
Şerefsiz.
Adamsın Arda. O ne oluyor lan?
Oğlum ben...
İkiniz bana çok. Arka Arda. Arda.
<laughs>
Arda artık bu dostluktan çıktı. Bu nasıl oldu? Arda arkadaşlar.
Abi.
Here it is.
Arda dosta korku düşmanı huzur veriyor bugün de arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi sıkıntı yok.
Kanka ben gidiyorum.
Sıkıntı yok.
Chris Jericho knows how to polish off.
Arkadaşlar Arda'yı da yalnız şu an çarpıyorlar baya.
Kanka biz sana double chokeslam çektik.
Evet arkadaşlar düşmanlar düşmanlarla arkadaşlar.
And Kane manages to reverse out of that one.
Yani Arda Arda bugün de eyvallah kardeşim. Eyvallah bugün de.
Undertaker looking to bury another
Hah onu kır ya. Big Show gel abi, ben de seni şu masada kırayım gel.
Oğlum.
Undertaker bir çıkma bir birader be. Ben sana kalk dedim mi? Ayıp Big Show.
Oğlum biz sana double chokeslam çektik, çok komikti ya.
Big Show got him there.
Arkadaşlar yalnız yine Arda sağ olsun yine dosta korku düşmana huzur veriyor yine Arda.
He's taking a long time to get up, guys.
Oğlum nasıl yaptık biz onu ya?
Perhaps playing a little possum here. And he's taken down with authority.
Undertaker yeter diyor. Big Show da var sen de gel diyor.
I think I felt the ground shake on that
Arkadaşlar
Geldi ya.
one.
gel gel diyemedi maalesef. Arkadaşlar vurma oraya vurma kardeşim. Kardeşim oraya olmaz.
Byron, he may
Eyvallah.
Bu şeyin hareketi değil mi?
be down for good.
Doğan Spear'ın.
That wouldn't surprise me at all. Not after the beating he's taken.
Big Show zaten arkadaşlar yani çalmadığı bir şey yok. Lan ne abi?
Bir şey Spear da çalıyor. Kanka sen bana sen
Ay her şeyi çalıyor.
I don't believe it.
vurma ya.
Allah.
And that table can shorten careers, Michael.
İkimize birden vurdu bir de yavşak ya. Kötü oldu arkadaşlar bizim için. Big Show dur abicim be.
Bence bu oyunda kazanamayacağız kanka. Biz çünkü ben sana double chokeslam çektim.
İnşallah kazanırız.
Sen bu sahada dört kişiyle üç kişiyle uğraşıyorsun şu anda. Oğlum Spear çekti lan.
We may be looking at our winner here, guys.
Comeback.
Yat aşağı diyor Undertaker.
Ya benim comeback'im çıktı kanka.
Allah. Arkadaşlar Undertaker elin dursa ayağın durmuyor kardeşim be.
He is a
Şunu bir al be.
Ha ben buna bir comeback bonus yapayım mı?
one-man gang in there.
Al yap kanka.
Yapayım mı?
Undertaker şu masayı niye almıyor bu Undertaker?
Capitalizing on those lethal feet.
Ağzını dur dur hemen benim sahaya girsem aslında güzel olacak. Gir abicim Undertaker.
He's in a tough spot here, Corey.
Aşırı
And if he doesn't get up, it's gonna get a lot tougher.
Arkadaşlar bugün masayı alamıyoruz nedense. Hop Undertaker yat aşağı
And he lands a
Hop Undertaker arkadaşlar.
diyor Chris Jericho'ya.
Doesn't show any signs of getting up here, guys.
Şu Chris Jericho. Aa, Chris Jericho gel sen bir finisher'ımızı ye bakalım.
No, he's taking one heck of a beating, Michael.
Ha sen şu Big Show tutuversen iyi olur.
Şöyle.
İnşallah yine arkadaşlar bana Arda, Arda ile Chris Jericho double mezar taşı falan çekmezler.
The Undertaker. He wants to do this tombstone pile driver.
Şöyle heh, güzel bir şekilde kafan gitsin Chris Jericho reis.
Just when you thought he had nothing left.
Şimdi arkadaşlar bunu bence biz şeye koyalım ya. Kenara koyayım ben bunu da. Alamıyorum arkadaşlar şu masayı. Nedense oyunda bug mı oldu artık, bir şey oldu. Bunu kanka sen al istiyorsan kenara koy, ben de şu sırada Big Show'un kafasına bir tane vurayım şöyle.
The Undertaker is not someone to... Oh, so ruthless.
Chris Jericho da kalk dedik mi abicim biz sana?
Now that's how you use a table to your advantage.
Kalk dedim ben sana.
He's a spinning ball of energy.
Vur kanka, öyle vurunca ne kadar gidiyordu? Big Show'un da finisher gelmiş, dikkat etmek lazım. Chris Jericho. Aha Chris Jericho'yu aslında ben burada keşke bir tane finisher çekeydim iyiydi.
Not where he wants to be right now. Yeah, you're not gonna win many matches when you're down.
Reverse dedik ya.
Got the reversal.
Yavşak Chris Jericho arkadaşlar.
Oğlum adam bana chokeslam çekti lan.
He wants no part of the
Vallahi mı?
Evet.
outside.
Arkadaşlar yalnız Big Show niye onu aşağı attı lan gerizekalı?
Bu.
Still trying to get back to his feet here.
Ne yapıyor bunlar?
He's clearly in a bad way right now.
Kafalar güzel arkadaşlar bunların. Undertaker diyor sen hayırdır birader diyor. Diyemedi onu.
Going for broke. The Undertaker looking to bury another victim.
Yeter diyor Undertaker. Dur diyor aşağı. Yat aşağı diyor.
The Undertaker got him there.
Oğlum bana bir şeyler yapıyor Furkan.
Lan gerizekalı.
Ya şerefsiz çocuğu ya.
This could be it for him, guys. Oh, and he
Bir ölmedi
Lan
lands it.
ya.
Really relying on that tonight.
arkadaşlar bana da koydu ha. Bana da koydu.
Bana da koydu mu?
And he goes to the outside.
Reverse'ümde bitmiş. Kaç kaç kaç.
Bana da koydu mu?
<laughs> Oğlum öyle değil.
Remember, though, there are no
Ne?
Masa koydu Arda sen de.
timeouts in W W E.
Arkadaşlar ya Arda ne kadar fesat bir çocuk oldun sen ya.
Ne?
Koçbaşı gibi arkadaşlar.
Ayıp.
Big Show öyle abicim.
Oh, he's really taking it to him.
Big Show öyle.
Man, this is not good at all.
Arkadaşlar bakalım masa dolunca
Kane delivering
Dirty değil.
gidecek miydi ya?
crippling punishment.
Allah.
Wow, I'm just as surprised as you guys
Senin var ya çocuk.
Gidiyoruz ya.
are.
Atla.
Incoming.
<laughs> Oğlum o nasıl oldu?
Gonna be tough for him to fight back from
Yalnız efsaneydi ha.
Ters takla is coming.
this. Well, the first thing he needs to do is get back to his feet, which is clearly easier said than done.
Aynen. Chris Jericho abi ben sana kalk dedim mi? Yat aşağı. Güzel. Arda şuna bir hızlıca kan masayı kursana be.
He's not getting up. You can't like his chances right now.
Oraya. Ben de geleyim ben. Ya Chris Jericho kalkma be be. Bir, bir, ama kalkmayacaksın iki dakika be.
Again. Hey, it seems to be working for him.
Reverse'ım da yok değil mi benim? Varmış lan.
Another direct hit. I like it.
Niye çıkmıyor şey tuşu o zaman ya?
Stick with what works.
Gel lan yiyorsa.
Reverse tuşu niye çıkmıyor?
I'm not sure that this is the best time for Big Show to be playing mind games.
Anlayamadım ki anasını satayım. Şu Big Show'un kafaya bir tane vursana gerizekalı.
Şerefsiz.
Oh, jeez.
Uy, kafa kanadı.
Uf, kafa gitti. Hem de tekmeyle.
Extreme Rules'ta gösteremedik.
He's bringing it back inside the ring now.
Ama
Aynen, Extreme Rules'da gösteremez.
And Byron, he's still down after that.
Ar Arda. Ölüyordum ha.
Yeah, that did some big-time damage, Michael.
Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar Big Show ben bir masa masayı alabiliyorum
oğlum ben ne yapayım?
Swing and a miss.
arkadaşlar gördüğünüz gibi.
That was strike one, two,
Ya Chris Jericho bir arkalama
Ve öl ya.
and three.
abicim be. Wolf Team oynuyoruz anasını satayım, haber arkalıyorsunuz.
And a big boot.
Şunu da bir. Güzel. Arda sen masayı, senin de finisher'ın var değil mi?
He's not looking good here, Byron.
Sen masayı kur oraya, ben Big Show oraya atayım.
No, he's got to get up, and he's got to get up now.
Big Show gel abicim bunu. Big Show kalk abi. Şuraya şöyle gel hemen. Şöyle git. Hah git abicim.
Oh, my goodness.
Of Big Show vurdum. Hah kanka sen aslında burada chokeslam mi çeksen?
Benim finish çekilmiyor.
Çekilebiliyor mu?
Yoksa çekilmiyor da.
Bunu nasıl vuracağız? Ha çekil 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 o zaman.
Finish çekilmesi lazım. Uf, kırıldı.
Uf masayı kırdım.
The
Spear çektin lan.
Spear'la masayı kırdık arkadaşlar.
tremendous win.
Helal lan.
Oğlum yalnız o efsane olay oldu daha sonunda.
Aynen. Masayı yakamadık ama kafa kanattık.
Ha onu da gösterecektik ya, doğru. Masayı yakmayı gösteremedik.
Ama zaten nerede yapacağımızı bilmiyoruz kanka ya.
Aynen onu da gösteremedik. Arkadaşlar onu da artık bir dahaki videolarda gösteririz. Mesela önceki videoda kafayı kanatmayı gösteremedik. Bu sefer onu gösterdik.
Extreme Rules'a gösteremediğim şeyi burada yaptık.
Aynen.
Tekmeyle bir de.
Spear'ı çektim arkadaşlar artık Big Show ayısına. Sonunda o efsane bir sahneydi ya.
Bak burada sana spear çekiyor kanka.
Sana çekiyor kanka.
Ha, bana çekiyor doğru.
Aynen sana çekmiş orada.
Sen burada mezar taşı çekiyorsun. Ben yine biz de, ben de orada
Aynen. Bana ikinizin chokeslam çektiği yeri göstermedi ha.
aynen.
Benim spear çektiğim yeri de göstermedi.
Video kayıtlarında vardır ama arkadaşlar izleyecek.
<laughs> Arkadaşlar. Aynen yine Arda dostu gördü düşman huzur veriyor.
Sen bak parçalanmış, gördün mü?
Aynen ha, ama yalnız
And that's a nice
Sen kazandın
kafam arkadaşlar.
win for these two here tonight.
diyor.
I knew these two were a great team.
Biz beraber kazandık diyor Undertaker'da.
I just didn't know how great.
Ee, arkadaşlar isterseniz yavaştan videonun sonuna gelelim çünkü
Wow, they really impressed.
Aynen arkadaşlar.
bu güzel galibiyet. Arkadaşlar zirvede bırakıyoruz arkadaşlar o videoyu. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Aynen.
Kanka senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ve hoşça kalın.